Şirketimiz sürdürülebilir e, sosyal etki oluşturma hedefiyle çıktı bu yola iki bin on dört yılında. Başlangıçtan itibaren yatırımlarının yanında sosyal yatırımları unutmadı. Kınık Çocuk Köyü bunun en büyük örneği oldu. Ancak irili ufaklı işte okullar, kütüphaneler, ibadethaneler gibi e, birçok eserde e, payımız olduğunu görebiliriz geçmişe baktığımızda. E, bu da dediğim gibi biz sürdürülebilir şekilde çevremize bir etki yaratmak, çevremize değer katmak istiyoruz. Ana hedefimiz bu.
Kınık Çocuk Köyü'ne hoş geldiniz. Bu alanda gelen ziyaretçilerimizin eğlenerek ve öğrenerek deneyimler yaşamasını sağlıyoruz. Çocukların hayal güçlerini destekleyici, merak duygularını geliştirecek imkanlar tanıyoruz onlara. Çocuk müzelerimizde sağlık, yapay zeka, hukuk, itfaiye gibi birçok farklı zeka türüne, yeteneğe ve ilgiye hitap edecek alanlar bulunmaktadır. Burası hem eğlendiğimiz hem öğrendiğimiz, deneyimler yaşadığımız çok keyifli bir alan. Bu alanda Mustafa Kemal Atatürk'ün, atamızın anıt mezarı bulunmaktadır. Çocuklarla keşfederek ve yakından gözlemleyerek geçirdiğimiz çok keyifli dakikalara ev sahipliği yapmaktadır. Masal Park'ta çocuklar sevdikleri karakterleri yakından görme, onların seslerini masal banklar tarafından dinleme imkanı buluyorlar. Tersev'de çocuklar ve ziyaretçiler hayata ve dünyaya çok farklı bir bakış açısıyla bakıyorlar. Afet Farkındalık Merkezimizde gelen ziyaretçilerimize farkındalık duygusunu aşılamayı ve empati kurmayı amaçlıyoruz. Trafik eğitim alanında çocuklar trafik kurallarını birebir yakından deneyimleme imkanı buluyorlar. Burada çocukların psikomotor becerilerini geliştirirken aynı zamanda eğlenceli vakit geçirmelerine olanak sağlıyoruz.
Kınık Çocuk Köyü e, projesi e, bize e, Kınık Belediyesi'nden geldiğinde oldukça ilgimizi çekti. Gençleri hayata katma, eğitimlerini sağlamak gibi amaçlarımız var. Bunlara destek oluyoruz. Çocuk Köyü projesi de başladığında e, buradaki çocuklara e, bir e, alan açma, onların sosyalleşebileceği, öğrenip eğlenebilecekleri bir alan açma konusu olduğu için oldukça ilgimizi çekti ve biz de buna e, bir paydaş olmak istedik. Ve belediye ile yaptığımız ortaklık çerçevesinde e, buraya, buradaki ekipmanların birçoğunu sağlayarak bir destek sağladık. Tabii bununla da kalmak istemedik. Madenciliği de çocuklara, gençlere öğretecek atölyeler kurma, sınıflar yapma gibi bir rol de üstlendik. Buraya fikri destek de vermeyi sürdüreceğiz bu anlamda.
Kınık Çocuk Köyü, çocuk müzeleri, Tersev, Macera Parkı gibi alanlarıyla gelen bütün ziyaretçilerine çok keyifli bir deneyim yaşatıyor. Potansiyelini çıkar, geleceğini yarat.
Gelecek sensin.